Evet arkadaşlar, yeniden selamlar. Bugün sizlerle birlikte Pixel Gun'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. O zaman sefer diyeceğiz. Başlayalım. En son köprüde kalmıştık. Köprüyü yapamamıştık. Ya şu şu iki alete ihtiyacımız var ama olmuyor işte. O yüzden direkt oynayamayacağız. O kötü fikirde zaten bunları şey yaptık. Önceki videodan biliyorsunuzdur. Evet. Başladık gene. Bakalım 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 bugün neler olacak. Bunu al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Peş. Lan buraya bak. Gelin lan. Oo! Al ağzımdaki lokumu. Bana lazım. Bana lazım. Piu. Piu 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 piu. Gel bakalım. Piu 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 piu. Piu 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 piu. Oo! Mükemmel bir kılıç. Oba! Tahtadan kılıç dediğin işte böyle olur dostum. Oba, oba, oba. Oba, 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 oba. Geber bakalım sen de şöyle. Pek içlerine girmeyelim. Doldur, doldur, doldur. Hah, geber bakalım. Hadi lo. Doldur, çabuk doldur bunu. Çabuk doldur, çabuk doldur. Yoksa öleceğiz. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. İlla bana kılıçla vurdurtturacağınız yani kendinize. Kıbiyo. Oo, mük. Oo, o ne lan? Dabbe. Bekle. Tam da kafadan. Mükemmel. Merhaba Loki. Aa. <laughs> Bir an gaza geldim. Merhaba Loki. He, geldi başkanlar, orada kaldım. Ah hayır tamam.
Hep geldi başkan dedim üzülüyor ama. Hı? Hop hop hop. Oba. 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 Ne bakıyorsun kardeş? Ben de geliyorum lan. Al. Alın, hasretli yok mu? Seversiniz belki. Oğlum bana illa creeper'larınıza başlarım ha. Yok ben creeper'mışım da. Ben çok narinmişim de. Yok. Kafalara no. Kafalara. Oh. Kafalara no. Kafalara no. Kafa kafa kafalara no. No. Kafalara no. No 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 no. Kafalara no. Kafalara no. Kafalara kafalara no no no. Lan şenge bir git. Ne bakıyorsun lan? Ha, suikastçı. Gel, come on, come on. Oba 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 oba. Doldur çabuk doldur. Acil doldur şunu acil. Heh. Gel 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 tamam sen gittin sen gittin sen gittin. Sen geldin. Sen verdin. Seni de geberttim. Patron nerede? Orada. Aa gene fırlatıyor bak fırlatıyor gene fırlattı gene fırlattı. Mükemmel. Oba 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 oba. At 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 oba. At bir daha yavrum. Gel yavrum. Oğlum sen bana atacak kadar havalı değilsin lan. Çok dibinde durursan bana asla atamıyor bu arada. Ya oğlum ben bunun bug'ını buldum. Ama bug olursa çok bir şey kalmıyor. Ama yaptıklarını dodge'layabiliyor muyum acaba?
Hayır. Tamam, çok güzel. Geber. Geber artık. Geber. Yes. Tamam, şükürler olsun. Geberdi. Oh. Yükselt lan şunları. Ay, dört tane şeyim kaldı ya. Oha. Duo. Evet. Oh my. The Crescent. Aa lan burada yazıyor doğru. Ne oluyor lan? Anne. Mulux. Ne oluyor lan? Yüz kahraman yüz. Hemen başardım. Evet, şimdi ne oluyor bakalım. Aa, hapishanede bir de savaş vereceğiz. Vay be. Aa, dışarısı var. Özgürlük. Onlar da şey mi? Oha. Kaç kişisiniz anasını satayım. Al bakalım yavrum. Al bakalım yavrum bir daha şunu. Merhaba Doki. Allah belanı. Adamlara bak. Git lan. Sen de git. Sen de git. Bekle ben bir seni öldüreyim. Lan git lan. Lan ne oluyor? Oh! Oh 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 oh. Bu ne? Oh! Oha bu nasıl böyle? Gel. Gel ya babacığına babacığına gel. Hop. Hop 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 hop. Oh oh. Geber geber geber. Be. Cephane bir yok bitti. Bir cephane gitti. Cephane bitti. Cephane bitti. Öldük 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 öldük. Tamam öldük. Net öldük biz. Abi bu ne? Ölsene.
Adam ölmüyor. Allah'ım şimdi yandık. Şimdi vallahi yandık biz. Yandık, bittik, gittik, gittik, yandık, yandık, yandık. Aa! Bekle tamam. Ben de, ben de abi, ben de abi, ben de abi, ben de abi. Ya da ben de değil. O! Abo! Merhaba Doki. Oğlum sadece kılıçla mı saldırabilirim cidden? Lan ben boss'u neyle yeneceğim? Kılıçla mı? Oho. Gel gel gel. Buradan bir tanesi. Şurada. Gel. Oho, bunların boss'u da şimdi çok güçlüdür. Ben naneyi yedim. Yani naneyi yedik. Oğlum bu ne? What the hell? E birader neredesin sen? Oh! Patron nerede? Oh, patrona bak. Oğlum bir de ben yakın dövüşçüyüm. Yok öldüm öldüm öldüm. Öleceğim çok belliydi. Yeni silah almam lazım. Yeni silah almamız için de şey yapmamız lazım. Şu savaşa gidelim o zaman ya. Para kazanmamız lazım. Sefer değil. Heh, klasik bu. Nükleer şehir. Ee, tamam. Sunucuya bağlansın bir.
Tamam. Tabii rakip. Buradan. Oha ya. Bir güneş doğdu. Ellerimden kaymadı. Gel bakayım. Oo, adamlar güçlü. Hop. Gel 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 gel. Oo, Creeper'lar. Ne haber Doki? Tamam öyle. Çık. Umutlar lobi. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye. Bye.